Ziraat Türkiye Kupası D grubunda yer alan Kocaelispor geçtiğimiz salı günü evinde oynadığı Ziraat Türkiye Kupası maçında Sivasspor'a 2-0 mağlup olmuştu. Sivasspor Kocaelispor'u 2-0 mağlup ettiği maçın 65. dakikasında Alaaddin Okumuş'un yerine kırmızı kart cezasından dolayı idari tedbirli olan Murat Paluli'yi oyuna almıştı ve maçın kalan dakikalarında Murat Paluli görev yapmıştı. Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği yaşanan bu olay üzerine Sivasspor'u ve idari tedbirli olmasına rağmen maçın 65. dakikasında oyuna giren Murat Paluli'yi Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk ettiğini açıkladı. Türkiye Hukuk Müşavirliği'nin 2. ayın 5'i 2025 tarihinde Profesyonel Disiplin Kurulu'na yaptığı sevk yazısı şu şekilde. Net Global Sivasspor Kulübü'nün 2. ayın 4'ü 2025 tarihinde oynanan Kocaelispor Net Global Sivasspor Ziraat Türkiye Kupası müsabakasındaki talimatlara aykırı hareketi nedeniyle futbol müsabaka talimatının 22F maddesi uyarınca Profesyonel Futbol Kurulu'na sevkine, Net Global Sivasspor Kulübü futbolcusu Murat Paluli'nin aynı müsabakadaki tedbirle uymaması nedeniyle futbol disiplin talimatının 50. maddesi uyarınca Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevkine, Net Global Sivasspor Kulübü idarecisi Taylan Okan İşçi'nin aynı müsabakadaki tedbirli uygulamasına iştiraki nedeniyle futbol disiplin talimatının 50. maddesi uyarınca 2. ayın 5'i 2025 tarihinden itibaren tedbirli olarak Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevkine karar verilmişti. Yapılan bu disiplin sevkinden dolayı Kocaelispor'un Sivasspor maçında 3-0 hükmen galip gelmesi bekleniyor.